Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yepyeni ve güzel bir sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz. Sefalar getiriniz efendim. Bugün sizlerle birlikte yarın akşam saat Türkiye saatiyle 19.45'te oynanacak olan Uefa Avrupa Ligi 2024-2025 sezonu lig aşamasında oynadığımız lig aşamalı oynanan mücadelede Galatasaray futbol takımımız Uefa Avrupa Ligi 2. Hafta maçında Letonya'nın güçlü takımı, yani Letonya'nın lideri olarak tanımlanan Rigas takımıyla karşı karşıya gelecek. Tabii ki de Galatasaray futbol takımımızda UEFA Avrupa Ligi'nde ilk oynadığımız PAOK mücadelesinde kendi evimizde Rams Park'ta rakibimizi 3-1 mağlup etmiştik. Çok önemli ve değerli bir galibiyet aldık. Yunus Akgün ve Icardi'nin harika golleri ve Osimhen'in muhteşem oyunu ve kendi kalesine gol attırması rakip adına gerçekten çok iyiydi ama maalesef Osimhen biliyorsunuz son oynadığımız ve 3-0'dan maçı verdiğimiz ve üzüntülü bir şekilde maç sonunu tamamladığımız Kasımpaşa maçında biliyorsunuz Osimhen sakatlanmıştı. Tam da mükemmel goller atmıştı o mücadelede ve harika asistler yapıyordu ama maalesef nazar değdi diyelim, yani herkesin gözü olduğu için oyuncuda maalesef böyle durumlar olabiliyor. Büyük bir ihtimal Alanya bu mücadelede zaten Rigas maçında oynayamayacak. Büyük bir ihtimal hafta sonu pazar günü oynayacağımız lig maçında Alanyaspor maçında da oynayamayacak. Milli maç arasından sonra Osimhen'in tekrar sahalara geri döneceği konuşuluyor. İnşallah bir an önce döner. Osimhen gibi bir oyuncunun gerçekten sakatlanması Galatasaray taraftarını ve bizleri üzdü. Yani bakıldığı zaman PAOK maçında oynadığı futbol, yapmış olduğu asist, Kasımpaşa maçında attığı muhteşem goller gerçekten hafızalardan silinmeyecek bir performans ama maalesef Osimhen'den yoksun bir şekilde Rigas maçına çıkacağız. Bu bizler adına bir dezavantaj. Çünkü Osimhen çok hareketli, savunmayı yıpratan, rakip savunmanın baş belalısı olan, yıpratıcı, hareketli bir oyuncu ama tabii ki de şöyle bir gerçek de var. Hani Osimhen biz sakatlandı diye üzülüyoruz ama onun yerinde oynayabilecek muhteşem bir dünya yıldızı daha var. Mauro Icardi. Yani Bakıldığı zaman PAOK mücadelesinden muhteşem bir gol attı. Kasımpaşa maçında Osimhen'le birlikte muhteşem işler yaptılar. Yine muhteşem bir gole imza attı. O yüzden dolayı Mauro Icardi de tam formunu bulmuşken inşallah bu mücadelede de goller atar. Bakıldığı zaman PAOK mücadelesini iyi oynamıştık. Güzel bir galibiyet elde ettik. Yunus Akgün'ün gol atması, Mauro Icardi'nin kralın golle geri dönmesi gerçekten bizleri mutlu etti ama Kasımpaşa maçında 3-0'dan verdiğimiz maç biraz Galatasaray taraftarının moralini ve tadını bozdu. Ama yolumuza dolu dizgin, namağlup bir şekilde ligde ve Avrupa'da devam ediyoruz. Avrupa Ligi'ne muhteşem bir başlangıç yaptık. Ligde 6'da 6 yaptık ama son mücadelede almış olduğumuz beraberlik, hele ki 3-0 gibi bir skordan sonra gelen beklenmedik şok bir skorla mücadeleden ayrılmamız tabii ki de Galatasaray taraftarını ve Galatasaray camiasını üzdü. Ama artık bu mücadele geride kaldı ve önümüzde oynayacağımız bir Rigas maçı var. Bu mücadele saat 19.45'te başlayacak ve TRT1 ekranlarından mücadele yarın akşam naklen canlı olarak yayınlanacak. Sevgili izleyiciler, Twente Fenerbahçe maçı da aynı saatte olacak. Saat 22'de, pardon, bizden sonra Twente, Fenerbahçe, Beşiktaş, Frankfurt maçları var. Bu maçlarda TRT Spor ve TRT1 ekranlarından naklen canlı olarak yayınlanacağını sizlere hatırlatalım. Peki Galatasaray Rigas maçını değerlendirmeye başlayalım. Galatasaray'ın Avrupa Ligi'ne muhteşem bir başlangıç yaptığını, Yunanistan'ın lider takımı Yunanistan'ın güçlü ekibi PAOK'u 3-1 mağlup ettiğini ve Avrupa Ligi'ne iyi bir başlangıç yaptığını söyledik. Peki bu mücadelede neler olur? Bu mücadeleyi kazanır mıyız? Gollerimizi kimler atar? Mücadele nasıl sonuçlanır? Biraz da bunu konuşalım. Rigas çok izlediğim ve bildiğim bir takım değil. Liglerinde yani Letonya Ligi'ni takip eden bir futbol sever de değilim. Ama hep şu yorumlar yapılıyor. İşte çok kolay bir rakip. Çok Galatasaray'ın rahat kazanması gereken bir maç olarak nitelendiriyor. Ama şunu da hatırlatmak gerekiyor. Bizler böyle rakiplere karşı maalesef çok canımız yandı. Yani özellikle Young Boys eşleşmesi önümüzde bir kötü bir örnek olarak duruyorken hele, yani böyle bir rakibi hiçbir zaman hafife alamayız. Yani Rigas'ı biz küçümsersek, aynı Kasımpaşa'yı 3-0'dan sonra yapmış olduğumuz biraz da labali Futbol anlayışımız ve 3-0'dan sonra biraz da rehavete kapılmamızdan dolayı yapmış olduğumuz puan kaybını aynı şekilde Rigas ya nasıl olsa ben yenerim. Rigas işte şöyle kötü takım. Rigas Letonya Ligi'nin lideri ama çok güçlü bir takım değil. Ben bu takım nasıl olsa öyle veya böyle yenerim gibi bir düşünceyle Galatasaray maça çıkarsa ve böyle bir oyun oynarsa maalesef yine hüsranla biter mücadele. O yüzden dolayı hiçbir rakibi Avrupa'da rakibin ne olursa olsun ister kaliteli, ister kalitesiz, ister kolay, ister zor rakip olsun fark etmez. Her rakibine karşı iyi bir futbol oynayacaksın. Futboldan kopmayacaksın. Skor 3-0'da olsa bunu Kasımpaşa maçında gördük. Yani sen 3-0 gibi artık maç bitti gözüyle baktığın bir skordan maçı veriyorsan demek ki 3-0'dan sonra da rahatlamayacaksın. 4'ü atacaksın, 5'i atacaksın, ondan sonra rahatlayacaksın. Bu Galatasaray'a büyük bir ders oldu Kasımpaşa maçı. O yüzden dolayı ben kolay bir mücadele olacağını düşünmüyorum. Yani tamam Rigas zayıf bir rakip deniliyor. Çok kolay bir rakip gibi gözüküyor ama Young Boys eşleşmelerinde de Young Boys'a da biz kolay rakip dedik ama adamlar bizim maçta inanılmaz futbol oynadılar. O yüzden dolayı böyle rakipleri hiçbir zaman hafife almamamız lazım. Ciddiyetle, istek ve arzuyla bu mücadeleyi 90 dakikaya yayarak futbolumuzu oynamamız lazım diye düşünüyorum. O yüzden dolayı bu mücadelenin zor olacağını ama bir o kadar da güzel bir mücadele olacağını düşünüyorum. Benim skor tahminim 2-0, golleri de Mauro Icardi ve Dries Mertens'ten bekliyorum. Yani çok bol gol olur mu bilmiyorum ama inşallah bol gol olur. Hatta 3'ün de üzerinde bir gol olur ve gol yemeyiz diye düşünüyorum. Bu mücadelede yine kaleyi Günay koruyacak. Muslera'nın biliyorsunuz 3 maçlık UEFA'dan aldığı bir ceza var. Günay Güvenç bu mücadelede ve Tottenham maçında da Günay oynayacak. 3. hafta maçında. Günay da fena bir kaleci değil, kötü bir kaleci değil. Onun adına da büyük bir şans. Muslera'nın cezalı olması, kendini kanıtlayabilmesi, ispat edebilmesi adına. İnşallah o da güzel oynar ve gol yemez. Basit goller yemeyiz inşallah diye ümit ediyorum. Çünkü ne kadar çok gol atsak da ileri hattımız muhteşem, muhteşem ötesinde bir forvet hattımız olsa da maalesef Osimhen'in zaten sakatlığı Galatasaray taraftarını üzmüşken, hele bir de Kasımpaşa maçı 3-3 berabere bitmişken Galatasaray'ın bu mücadeleyi kazanıp kendini telafi etmesi lazım. Kasımpaşa maçının telafisini yapması lazım. Taraftara bir borcu var Galatasaray'ın. O yüzden dolayı bu mücadeleyi kazanarak biz buradayız.
Mesajını, biz yolumuza dolu dizgin devam ediyoruz mesajını Rigas maçında vermesi gerektiğini düşünüyorum. Benim skor tahminim az önce de belirttiğim gibi 2-0. Gollerimizi Mauro Icardi ve Dries Mertens'ten bekliyorum. Batshuayi bu mücadelede oynayabilir mi? İkinci yarı ben oynayabilir diye düşünüyorum ama şu görüntüsüyle Michy Batshuayi'nin hele ki Kasımpaşa maçında sonradan oyuna girip çok da fazla pozisyona girememesi ve varlık gösterememesinden dolayı ben çok da fazla ilk 11'de, yani çift forvetle başlayacağını Okan Hoca'nın düşünmüyorum. Tek forvet şeklinde Mauro Icardi ile başlayacak. Osimhen de az önce de belirttiğim gibi sakatlığı var. Ve büyük bir ihtimalle milli maçlardan, milli aradan sonra tekrar Antalyaspor deplasmanında oynayacağımız maçta geri döneceği konuşuluyor. İnşallah da öyle olur. Yani en kısa zamanda aramıza geri döner. Osimhen gibi bir oyuncunun sakatlanması ve oynamıyor olması gerçekten Galatasaray taraftarını üzecektir ama onun yerine de çok kaliteli bir o kadar Galatasaray'ın iki şampiyonluğunda, üst üste iki şampiyonluğuna katkıda bulunmuş bir Mauro Icardi var. Bunu da unutmayalım. O yüzden dolayı karalar bağlamanın hiçbir anlamı ve değeri yok. Bu mücadeleye çıkacağız. Aslanlar gibi oynayacağız. 3-0'da olsa, 2-0'da olsa geriye çekilmeden, labali hareketler yapmadan, rakibi küçümsemeden oynayacağız ve maçı kazanarak inşallah Türkiye'ye geri döneceğimizi ümit ediyorum. İnşallah da böyle olur diyelim ve videomuzu tamamlayalım. Bu sohbet videomuzda sizlerle birlikte Galatasaray'ımızın yarın akşam oynayacağı saat 19.45'te başlayacak olan ve TRT 1 ekranlarından canlı olarak yayınlanacak olan Uefa Avrupa Ligi 2. Hafta maçını, Rigas Galatasaray maçını konuştuk. Özel değerlendirmeler yaptık ve skor tahmininde bulunduk. Gollerimizi hangi oyuncularımızdan beklediğimizi sizlere burada aktardık. Böyle güzel ve özel Galatasaray'ımızın Uefa Avrupa Ligi 2024-2025 sezonu özel Avrupa maçlarına özel hafta hafta değerlendirme sohbet videolarının Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalımda devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel Uefa Avrupa Ligi Galatasaray futbol takımımızın 2024-2025 sezonu maçlarına özel hafta hafta değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu video yarın Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalımda olacak. Diyelim kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.